Royalistan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale değil, Clash of Clans oynayacağız. Kanalın ismi Royalistan ama Clash of Clans videoları da gelecek arada. Tabii siz beğenirseniz. Şu an 23 levelim, 24 olacağım da biraz kötüyüm. O yüzden kusura bakmayın. Belediye binası altı. Şimdi şöyle bir saldırı yapalım hemen. Barbar bir de okçu saldırısı yapacağım. Sonra başka bir saldırı yapacağım. Şimdi eşleşme. Söyleyemedim. Oo. Bakalım bakalım. Bu köye saldırsak. Ganimetlerin hepsi şu sondalarda, o yüzden kesin saldıralım. Saldıralım mı he? Duyuyorum sizi, tamam. Saldıracağım. Saldıracağım. Şimdi şöyle yakınlaştıralım. Bu arada ben BlueStacks'i oynuyorum. Bakın hepsi şurada. Buralarda hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Neyse. Fazla konuşmayalım. Önce abi şöyle barbarlarımızı. Şimdi bana şey yapan şuna. Çünkü o çok sıkıntı. Hadi hadi abi. O mis mis mis. Tamam. Süper süper. Süper yani. Tabi dıştan ilerlerlerse. Şimdi. Hadi alın belediye binasını, alırsınız. No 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 no. Havanın kaç seviye abi? No. Evet tamam. Süper. Bari onu alın ya. Hiç. Keşke buradan verseydik askerleri. Oo tamam süper. 11 kupa aldık. 118 bin iksir. 100 bine yakın işte 85 binde şey aldık. Asla değil. Gerek yok yani. Şimdi bu sefer de dev olsun. Duvar yıkıcı olsun. Okçu olsun. Biraz devden birkaç tane daha basalım. Sonra buradan basabildiğimiz kadar 2, 3, 4 tane, 3 tane büyücü. Bir tane daha yok, yeter. Biraz barbar. Biraz barbar, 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 barbar. Diğer taraftan da Biraz barbar, biraz okçu basalım. Hatta biz direkt videoda şey yapalım diyeceğim. 13, 16 elmas yeter. Eğitimi bitir. Eğitimi bitir sizin için. Hemen zaten taş kutusu gelirse eğitim bitir. Tamam. Şimdi bir saldırı daha yapalım arkadaşlar. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Hemen şöyle. Umarım güzel bir... Oo. Neyse buna saldırmayalım. Çok küçük yani bizim şeyimize göre. Kötü. Kötü kötü kötü. Biraz da güçlü bir köy istiyorum. Böyle kötü kötü köyleri. Bir de ganimeti. Buraya girsem mesela fullerim ben. Ha, askerler. Aa bakın tam orantılı basmıştı. Hiç hesap. Şimdi buraya saldırayım diyeceğim. Siz görüyorsunuz yani. O duvar yıkıcımı hiç basmamışım ya. Buraya bana altın lazım, altın altın. Çok kötü. KB6 adamın duvarlarını görüyorsunuz. Benim de duvarlarım çok iyi aslında ama. Onun niye? Bu ne ya? Ha, bu güzelmiş bakın. Değişik bir düzeni var. Şimdi altınlar ve iksirlerin hepsi şeylerde. Tamam. Önce aslında şuradan başlayacağım benim. Önce devleri şöyle, abi niye koyamıyorum? Daha sonra şöyle duvar yıkıcılar siz kırın. Patlatın. Evet helal. Hadi. Şöyle. Bir devler hasarı üstüne çekerken diyeceğim. Şimdi. Daha sonra şuraya bir tane büyücü. Abi oraya niye vuruyorsun ya? Şuraya vuracaksın. Allah Allah. Gitti nereye vurdu görüyorsunuz. Bir tane daha atalım. Ah, öldüreceksiniz beni büyücüler. Bu yaşta. Ne yap? Büyücüler bakın ne yap. Git abi git. Oh vur vur. Havan vur sen de. Heh tamam şöyle ya. Biraz adam ol. Al işte. Neyse 52 bin değildir. Çaktırmayın. Madenci demişim sanki madenci. Attılar bir keresinde de. Şunları kaldıralım. O 619 bin. Oo, bakalım yükselt diyelim. 80 bin şey neyse. Şunu sondayı bassam mı?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.